Merhaba arkadaşlar. Bugün em, Roblox videosu çekmek istedim. Şimdi avatar değiştirdim. Arka avatarım nasıl olmuş onu söyleyiniz. Şimdi oyuna başlayalım. Göz gibi avatarım böyle. Hemen gidelim. Kim seçiliyor? Niye ben seçmedim onu anlamadım ama olsun. Hadi şimdi oyuna şey geçelim. Ay. Hayır, hayır, hayır. Lütfen. Heh. Ne sesini açayım biraz, sesine bak. Hayır, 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 hayır. Arkamdan geliyor ama vurmak hissediyorum. Ben vuracağım. Aa. Şimdi kime geçmiş bu kim? Ha. Ha başka birisi oldu, ben olmadım. Tabii olmayı seviyorum ama olsun. Şu maydanoz yaptığım kişiyi öldürmek istiyorum. Yani adı maydanoz gibi. Ah. Ha, tamam. Sen hop. Hayır. Hayır hayır ben vuracaktım. İki tane bacon var, kavga ediyorlar, evet. Düşen nesnelere dikkat edin. Zaten dikkat ediyoruz ki görünce dikkat etmiş oluyoruz. Ve birisi kazandı.
Wow, bakın buraya çıkabiliyormuşuz. İlk defa öğreniyorum. Şimdi yana gitsek direkt beğendim. Üzerimdeki küçük kediyi beğendiyseniz videoya like atın. Oh. Biraz yaparım var arkadaşlar. Var. Hadi hadi. Hayır. Evet, başka birisi kazandı. Yine aynı kişi sana kazandı. Ya niye? Şunu şuradan vurasım geldi. Ha yok, vurmayayım vurmayayım. Zaten arkadalar. Evet, şu an. Ay. Dedi ki katil ol. Evet. Ya bunlar hiçbir şey atmıyor ki. Veya atıyorlar, ben de gelmiyor. Hı? Ah! Şey yaparken arkadaşlar şimdi de başka bir oyuna geçiş yapacağız. Bir videoda iki oyun. Haydi. Evet arkadaşlar, şu anda diğer oyuna ışınlandık. Gördüğünüz gibi bu oyunu. Bilmeyen var mı yorumlara yazsın. Eğer bilenler var mı yorumlara yazsın. Birazdan da oyun başlar zaten. Bunların olacağı yok bence. Hemencik.
<laughs> Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Şu çocuk şu an yürüyor. Bomba sesleri nereden geliyor ya? Türkiye mi patlatıyorlar yine? Türkiye yeniyor arkadaşlar, burada haberiniz olsun. Hadi. Bu gelmiyor, daha yapmamışlar. Bu. Oğlum çok beğendim lan, ben bu oyuna her zaman gireceğim. <laughs> Ha, balığı sordum önce. Arkamdan şey o sarı izlerle bal. Arada uçuyor şeyler. Hadi burasıymış. Bombaya. Şimdi nereye gideceğiz? Birazcık koşan nereye gideceğimizi şey yapalım. Şuraya gidelim. Nereye gideceğim? Neredeyim şu an? Nereye gideceğim? Ha, buraya. Buraya kadar. Oradan nasıl yıkıldı? Onu gördüyseniz. Şimdi dünyadan çıkmaya çalışacağım. Koş koş. Hadi hadi. Ay. Ağzını açtı lan. Yeni doğdum. <laughs> Aa. Bak şu çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar bu da güzelmiş. Evet, bu da güzelmiş. En tatlısı bu. Yunus balığı. Yunus.
Hadi şunu alacağım ben. Şimdi bunlar bir saat belki bitirmiyor. Biz burada sıkılıyoruz. Biz de insanız be. Şurada gelsin ya. Hı, tamamdır. Evet evet şunu bir it. Hayır hayır hayır, hayır sakın düşme. Hayır. Oyun başlıyor şimdi. İki dakika şunları aç, bir dakika. Az önce ben dünyadan çıkmadım. Neden hala bunlar kalıyor? Şunu seçin. Her zaman onları seçiyorsunuz. Yeter artık. Sonunda. Şimdi hangi yerde başlayacağım? Bence şurada. Burada başladım. Ay. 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 Top çok zormuş. Zor gibi. Al. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Neyse. Neyse ki en aşağı düşüyorum yani. Niye en aşağı düşüyorum ki zaten? Hop. Hop, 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 hop. Ay. Hop. Hop. Hayır. Yine düştüm. Onun olsun. Hop. Tamam ama şunu ne gideceğim? En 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 falan bir tane kaldı sadece. Lütfen ya. Ama bal renginde aynı. Hayır, zıplayamıyorum. Öldüm. Nokta com. Aa, çok güzelmiş lan. <laughs> Uçum lan o.
Tam burada ne yapılıyor? Şimdi şuraya, bak şuradan şuraya atlayabilirler. Şuradan şuraya atlayabilirler ama atlamamışlar. Neden? Dikkatsizler. Şimdi nerede başlayacağız? Tahmin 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 bence burada. Veya şurada. Bilmiyorum nerede? Önce ne bunu video çekmeyelim lütfen ya. Şuraya başlayacağız bence. Ya burada başladık. Değişik. Koş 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 koş. Hangi ve koş koş koş. Oh yes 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 yes, tutturdum tutturdum. Herhalde onlar düşmüş hepsi. Oh, yok bir tane kalmış. Hayır. Neyse boşver ya. Kim kazanacak acaba? Aa, o ka- Aa! O Mi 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 A mi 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 Uçuyorum nokta com.
İşte çıkayım kız. Bacon. Tamam, senin kafanı tutayım. Ha. Ne? Sinir oldum bak. Birisinin kafasına tıklamam lazım şu anda. Bir saniye. Bir, iki. Kavga ediyoruz resmen. Bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Sana borcum var. Videoda gözükeceğim. <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki. Bak o... <laughs> Güçlü bir selam verelim. Evden kaçıyor biz cins arkadaşlar ve musallat olacağız. Şimdi. Ne yazıyorlar? Herkes bu şarkıdan bahsediyor. Oğlum ne oluyor ya? Cin çarpıyor Allah. Oyun da bitmedi ha. Kim? Ha, kara, he, tamam şimdi bitmiyor. Bu sefer ölmemeye çalışacağım part bir. Seviye bir. Şimdi dört seviyem var ama şu kötüyüm hepsinde. Hiç kazanamadım yani. O yüzden burada başlayacağım bence. Önce bu tabii ki. <sighs> Bu, bu, bu bilmem ben ya. Bence burada. Aa, ben niye gitmedim oyuna? Eee. Oğlum ben yokum. Niye? Ne ne Evet. The Queen. Evet.
Ezik bir size şunu Allah bak şuradaki. Sopaya çok düşüyor. Şimdi arkadaşlar bu oyunda da hiç kazanamadığım için şu anda başka bir oyuna ışınlanıyoruz. Biliyorum çok ışınlandık ama şimdi başka bir tane oyun. Hop geç. Evet arkadaşlar bu sefer de Dubai çikolata şey kuleye geldik işte. Şimdi şuna geçebilir miyiz arkadaşlar? Hadi ikinci deneme. Üçüncü deneme. Ve heh tamam. Ah düşürdüm. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi. <laughs> Ne güzel yaptım ama. Bir şey söyleyeyim, ben ona basmadım. <sighs> Geri çıkabilir miyim arkadaş? Hemen. Hayır. O nasıl bir ses la? Neyse hemen çıkalım. Ha? Onlar ne güzel geçiyor şöyle ama onlar şöyle başına gidip şöyle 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 gidiyorlar. Ama ben şöyle gitmeyi planlıyorum çünkü geçtim. Geçemedim. O da bizim şanssızlık. Bacon nereden gideceğini şaşırdı. O yüzden gitti şuradan. Şu anda kendi gitmeye karar verdi. De şununla gidiyor. Benim şarjım yok. Benim şarjım yok derken bu uçma şeyinin şarjı bitmiş. Aa, nasıl lan? Hani sıfır yazmıyor mu? Nerede yüz oldu lan? Siz de görmüşsünüzdür. Umarım bana yalan vermezsiniz. Sonunda geçtim be. Hmm, hep takıldığım yerde geçtim. Evet şimdi burada takılmayacağım. Herkes geçeceğim. En yukarıdaki kim? Oha. Ama çıkabilirim. Kendime güveniyorum. Geçeceğim. Elanur Baba Pro. Ela Baba Pro. Ha. Neyse ben güzel şöyle gideyim. Şuradan. Bu kuleyi bitireceğim la.
Geçtim. Düşmeyeceğim, evet düşmeyeceğim. Evet. Evet, e, tavuk çok iyi. Tepki sizce çok iyi dedim. Hı. Peki sizce? Hı hı. Te tepkisiz. Çok kolay bacon niye geçemiyorsun? Hop. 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 Şöyle. Düşmemeye çalışacağım. Part bir. Seviye bir. Level bir. Geçtim. Ben parkurlara alışıp oynayayım. Daha önce Şaplak Kulesi üç oynadım. üç oynadım. Ee, evet üçü oynadım. dört oynadım. Neyse tamam tamam çok düşmedim değil mi değil mi? Yani değil mi arkadaşlar tabii ki. Evet çok düştüğümün kanıtı. Hop. Evet, az kaldı değil mi bakayım ya? Az kalmış. <laughs> Evet. Arkadaşlar ısrar ediyorum. Bu videomuzda sonuna geldik. Kanalıma abone olup abim, abimin kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bu Dubai çikolatasının kulesine devamı gelecek. Bay bay.